Herkese selam. Bugün Türk sinema tarihinin en ikonik filmlerinden biri olan G O R A'nın nasıl ortaya çıktığını konuşacağız. Cem Yılmaz bu uzay macerası fikrini nereden buldu? G O R A nasıl doğdu? Hadi başlayalım. Yıl iki binlerin başı. Cem Yılmaz stand-up kariyerinin zirvesinde. Mizah anlayışı, gözlemleri ve esprileriyle milyonları güldürüyor. Ancak o dönemde içinde bir ukde var. Bir bilim kurgu filmi yapmak. Ama öyle sıradan bir film değil. Hem Türk halkına ait unsurları barındıran hem de Hollywood'u ti'ye alan bir uzay filmi. Cem Yılmaz'ın aklında aslında bu fikir bir süredir vardı. Stand-up gösterilerinde uzaylılar ve bilim kurgu, kurgu üzerine sık sık espriler yapıyordu. Bu espriler zamanla bir senaryoya dönüştü. Özellikle bin dokuz yüz doksanlarda izlediği Star Wars, Matrix gibi filmlerden çok etkilenmişti. Ama her zaman şöyle diyordu: "Bizde olsa ne olurdu?" İşte G O R A'nın çıkış fikri tam da bu sorudan doğdu. Eğer bir Türk uzaylılar tarafından kaçırılırsa ne olur? Cevap basitti. Tabii ki ortalığı birbirine katardı. Cem Yılmaz bu fikri aldı. Kendi mizah anlayışıyla yoğurdu ve senaryo yazmaya başladı. Ancak bu proje Türkiye için oldukça büyük ve riskliydi. Çünkü o dönemlerde bu çapta bir bilim kurgu komedisi çekilmemişti. Filmin yapım süreci de epey sancılı geçti. iki bin ikide çekimler başladı ama teknik zorluklar, maddi sıkıntılar ve ertelemeler yüzünden film tam iki yıl sonra iki bin dörtte vizyona girebildi. Ama beklemeye değdi. G O R A sinemalarda büyük yankı uyandırdı. Sadece komik olduğu için değil, aynı zamanda Türk sinemasında daha önce görülmemiş bir prodüksiyon kalitesi sunduğu için. Uzaylı karakterler, efektler, dekorlar ve unutulmaz replikleriyle adeta bir fenomen haline geldi. Arif karakteri, Komutan Logar iki yüz on altı, artık hepsi kült figürler. Özellikle G O R A, Cem Yılmaz'ın hayal gücüyle, mizahıyla ve cesaretiyle ortaya çıkan bir projeydi. Hollywood bilim kurgusu bir Türk cevabıydı ve evet, o cevabı çok komik, çok zeki ve unutulmaz bir şekilde verdi. Peki sizin en sevdiğiniz G O R A repliği hangisi? Yorumlara yazmayı unutmayın.